Al bakalım kızım. Aferin. Aferin. Zeytin. Zeytin al kızım. Al zeytinim. Al zeytinim. Al kızım. Aferin. Gel bakalım serpiş kız. Aferin. Kim var? Al kızım. Aferin. Aferin kızlarım. Aferin güzel kızlarım. Gel. Gel bakalım. Kim var? Kim var? Gel. Gel. Yara olan. Aferin. Tombiş olan. Aferin. Kumaşçı kız. Aferin. Kim bu? Aferin güzel annecik. Şşt, yapma öyle. Al kızım. Kim var? Zeytin. Selfie'ci kız. Gel gel gel. Gel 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 gel. Gel. Yapma. Gel gel gel. Gel bakalım. Gel. Kim kaldı? Gel. Gel kızım. Aferin. Başka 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 başka. Başka. Buz mavi. Buz mavi. Şşt, yapma öyle. Yapma. Gel. Gel kızım. Al, al anneciğim. Gel. Gel. Al anneciğim. Al anneciğim. Al güzel kızım. Al güzel kızım. Al. Aferin. Al. Gel. Gel. Hayır hayır hayır. Hayır. Kim kaldı? Kim kaldı? Gel. Gel anneciğim. Gel. Gel gel. Gel. Hadi hadi. Hadi. Hadi gel. Gel. Al. Al kızım. Aferin. Aferin. Gel. Gel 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 gel. Gel güzel kızım. Gel. Gel. Hadi. Hadi bakalım. Hoppa. Aferin. Gel. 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 Gel kızım. Gel. Gel anneciğim. Hoppa. Gel oğlum. Hadi, hadi. Aferin anneciğim. Dur. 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 Hayır hayır. Hayır. Al sen onu. Heh. Al götür ye. Heh. Aferin. Başka kim kaldı? Al annecik. Aferin. Zeytin bak sana torpil geçiyor. Ne yapayım? İkide bir Sıla'ya hep geliyorsun. Zeytin uyanık hemen Sıla'ya ikinci kez kaynıyor. Hadi bakalım. Al annecik. Aferin. Gel, gel oğlum. Gel oğlum. Gel gel. Hadi hoppa hoppa. Of. Hadi bak. Gel. Sen gel. Şişt, yapmayın öyle. Gel. Gel gel gel. Aferin kızım. Gel Dobişko. Dobişko. Al. Şişt, gel Dobişko. Aferin Dobişko. Hoppa. Aferin. Hadi bak.